Ya Rabbi, sağlık da ver, sıhhat de ver, yemek yiyecek mide de ver, yemek de ver, çocuk da ver, dost da ver, güvenlik de ver. Bütün bunların ortalamasında sana şükredeyim Allah'ım. İdeal bu. Bunun dışında hep bir kenardan tutup, mesela sadece mükemmel bir evim olsun. İyi de kimle yaşayacaksın o evde? Evin olacak, ah mutlu bir yuvam olsa diyeceksin. E, sen ev duası yapıyordun 40 senedir. Bismillahirrahmanirrahim. Modern dünyanın karmaşasında rızık dediğimiz şey artık bir ekmek parasının ötesinde anlamlar yüklüyor. Kapitalist sistem insanları geçim kaygısının o dar sokaklarına hapsetmiş durumda. Daha fazla, daha fazla kazanma arzusu sadece ekonomik eşitsizliği derinleştirmekle kalmadı, aynı zamanda ahlakı, değerleri ve insanın iç huzurunu da törpüledi. Bu çağ kolay paranın peşinde ahlakın nasıl eridiğini, manevi değerlerin nasıl göz ardı edildiğini bize acı bir şekilde gösteriyor ama biz kapitalizmin kazanma uğruna insani değerleri nasıl çürüttüğünü sorgulamak zorundayız. Daha da önemlisi dinimizin sunduğu o özgürleştirici bakış açısını anlamalıyız. Peki sosyal eşitsizlik ve adaletsizlik karşısında rızkı nasıl anlamlandıralım? Kazanmak parantez içinde o kolay parayı aramak ahlakı ve değerleri nasıl zayıflattığını konuşalım. Aile, sağlık, ibadet gibi manevi değerlerin rızık uğruna nasıl ikinci plana itildiğini tartışalım. Hoş geldiniz hocam. Hoş buldum menes hocam. İyi misiniz? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hocam, e, iyi ki bu programı yapıyoruz. Aslında ben kendi içimdeki haykırışı dile getiriyorum. Kardeşlerimiz bana teveccühle ulaşıyorlar. Bugün onların istediği bir konuyu konuşmak istiyorum. Asgari ücreti konuşur musunuz hocam? Ama ben onu biraz daha açmak e, mecburiyetinde kaldım. Daha evrensel olmasını istedim. E, siz günümüz toplumunun, günümüz Müslümanlarının Rızık arayışını nasıl görüyorsunuz? Özgürleştirici midir yoksa e, köleleştirici mi? Önce Enes hocam rızık deyince ekmek, kuru fasulye, tatlı, su akla geliyor. Belki bu doğru ama rızık sadece insanın yiyecek olarak midesine doldurduğu şeyler değil. Evlilik bir rızık çeşidi mutluluk bir rızık çeşidi. Sağlıklı çocuk sahibi olmak bir rızık çeşidi. Anne babası duası almak bir rızık çeşidi. Başına bomba yağmadan, soğuktan donmadan yaşadığın bir ülken olması, bir evin olması bir rızık çeşidi. Yani Allahu Teala'nın belki onlarca sayacağımız rızkı var üzerimizde. Bunlardan bir ekmekle kuru fasulyeye tıkanırsak çok yanlış bir iş yapmış oluruz. Katılıyor musun bu tespitime? E, yüzde %100 yüz katılıyorum hocam. Neden? Niye böyle bir giriş yaptın de şimdi? Kendim için mi sizin? Bana için? yani niye böyle bir giriş yaptım ben? Çünkü evrensel bakıyorsunuz. ve Sığ çünkü bakıştan çıkıyorsunuz. Ortalamayı bulan mutlu olacak onu söyleyeceğim. Hı, yani. Bir insan sadece et ve her türlü yük, lüks ziyafetle yaşayacak kadar yiyecek rızkı var. Sağlığı yok. Oturup sofraya beraber kaşık çatal kullanacakları eşi yok. Var. Her an başımıza bomba düşecek diye korkuyor. İnsan benim rızkım var veya yok demesi için bu ortalamayı bulması lazım. Nice insanlar var, bizim dostlarımız, belki akrabalarımız mideleri yok. Parasını koyacak yer bulamıyor. Ekmeğini koyacak midesi de yok. Hangisini isterdik acaba Allah'tan? Yani keşke midem sağlam olsa da bir kuru ekmekle idare etsem diyen insan bulmuyor. Görmedik mi biz? O zaman bir Müslüman olarak, hatta bir insan olarak eğer rızık konusunu bizi çıldırtacak düzeyde bir bela olarak istemiyorsak başımıza rızkı Allah'ın nimetlerinin ortalaması olarak anlamak lazım bu ekmek fasulye su tatlı çay bu midemize inen şeyler midemize indireceğimiz şeyleri ısırdığımız dişlerimiz İnsan dişi ağrınca böyle buraları şişmiş. Hangi tür eti seversin o zaman? Hatta insan dişi ağrırken işte senin için yaptık bunu gel en pahalı pirzoladan yedireceğiz deyince rahatsız oluyor bundan değil mi? Yani Tabii. hakaret kabul ediyor bunu. Yani ben bu kadar acı çekiyorum sen neyin derdindesin diyor insan. E, demek ki dişler pirzoladan daha değerliymiş. <laughs> tamam çelik dişlerim var hiç de ağrım yok yiyecek bir şey yok. O da yetmiyor. Tabii. Değil mi? Tabii Ortalamasını bulmak diye bir siyasetimiz olacak. Ya Rabbi. Sağlık da ver. Sıhhat de ver. Yemek yiyecek mide de ver. Yemek de ver. Çocuk da ver. Dost da ver. Güvenlik de ver. Bütün bunların ortalamasında sana şükredeyim Allah'ım. İdeal bu. Bunun dışında hep bir kenardan tutup mesela sadece mükemmel bir evim olsun. İşte şu kadar metrekare bir evim olsun. İyi de kimle yaşayacağını o evde. Evin olacak, ah mutlu bir yuvam olsa diyeceksin. E sen ev duası yapıyordun 40 senedir. Hakikaten hocam ev duası yapıp sonra ya herkes çekiyor biz de bir kredi çekelim diye ev alıp sonra yahu bu kredi borçlarından bıktık Keşke o kiracılık günlerim gelse de mutlu olabilsem i̇ntihar diye intihar etmesem. Değil mi hocam? Ya. Onun için bakış var ya Enes hocam. Hayata nasıl bakıyorsun? Kavramlara nasıl bakıyorsun? Bunu yakaladın mı? Mutluluk sensin zaten. Bunu yakalayamayan hep bir noktayı yakalıyor. Evet. İstanbul'a bir gitsem. İstanbul'da bir dairem olsa. Ondan sonra Mayıs ayını zor çekiyorsun köye bir gitsem. Ya insan cennetten başka bir yerde mutlu olmaz. Bunu anlamak lazım. O zaman köyün de sana geçici bir diyar olduğu için mutluluk verir. Evet. İstanbul'da da yaşasan mutluluk verir. Ben bazı kardeşlerimizle cedelleştiğim de oluyor. E i̇şte işte İstanbul'un trafiği şöyle, havası böyle, gürültüsü böyle, böyle, böyle. Böyle dinledikten sonra diyorum, kardeşim zincirle mi bağlıyorlar seni? <laughs> git köyüne, git köyüne. Türkiye'nin Ambulansın gitmediği bir köyü var mı? Artık yok. Dolayısıyla İstanbul'la sağlık bakımından aynı mı? Aynı. Türkiye'de çocukların okula gidemeyeceği bir köy kaldı mı? Yok. Eğitimde de aynı. Devlet tuttu. Bir ucundan öbür ucuna Türkiye'yi tek şehir haline getirdi. E tamam. Ne, niye İstanbul'dasın madem öyle? Ha, Bu mutluluğu sadece İstanbul'a gitmekte zannediyor. Hem uçak bileti alacaksın çabuk gideyim diye hem pilota yükseltme uçağa ben düşerim diye korkuyorum diyeceksin e bu çelişkiyi yaşıyoruz evet, insan. Evet. onun için bizim mutlu etmiyor hiçbir şey yapay mutluluklarla kendimizi oyalıyoruz tekrar rızık konusuna dolayalım <laughs> rızkın ortalamasını bulmayanın derdi bitmez onun karnı hep ağrır her yediği yemek ona dokunur evet. Sadece çocuk değil ki, anası da lazım, babası da lazım çocuğun. Sadece onlar da değil, bir akraba çevresi bir mutluluk lazım. Yani bunu kendimiz idrak edeceğiz, beynimiz buna iyice alışacak, yani anlayacak ki biz mutluluk deyince hayatı güzelleştiren her şeyin bulunduğu bir kümenin içinde bir orta alt payda yakalıyoruz. Bunu anladığımız zaman idrak ettiğimiz zaman tırnağımıza batan bir diken bizi ağlatmaz. Çünkü mutluluk evet diken batmadan yaşamaktır ama yani on parmaktan birine diken batınca da dünyanın yıkılmayacağını anlayın. Çocuk bunu idrak edemediği için işte dikenin batması değil tırtıl bile değse eline evet. feryadu fikane ediyor. Evet. Bu birinci noktamız. İnşallah bunu anlatabildim. Evet hocam Allah'a sana olsun. İkinci meseleye gelince <laughs> bir insan bir tane peygamberler hariç gösterilemez ki sonsuzluk hissi taşımasın. Deprem oldu mesela Allah beterinden muhafaza buyursun, Amin. tekrarından muhafaza buyursun. Hepimiz gördük, bir köye bir tır yanaştı mesela köylülere orada erzak dağıtacak. 250-300 hanelik bir köy diyelim. Yani... insanlar, jandarma falan yoksa orada... odaları doluncaya kadar aldılar, diyemediler ki bu köyün sonunda da başkaları var. Ama Enes Hoca... sen ve ben orada olsaydık başka biri değildik ha. Yani biz kendimizi... Tabii. biz, biz Tabii. öyle yapmayız diye bir garantimiz yok. Tabii bu yaratılışımıza var olan Heh, bir şey. Bir tamah dediğimiz var. bir şey var. var. Ya birader... Bir daha deprem olana kadar Allah göstermesin yeter sana bunların ne yapacağı <laughs> yani. <laughs> Koyacak yeri yok. Oradaydım ben o zamanlar hakikaten dediğiniz kadar var. Ben bir şey anlatmıyorum. Yok yok hocam gözlerimle şahit oldum. Şimdi bu bizim insan olarak yaratılış tarzımız böyle. Evet. Yani istiyoruz ki dünya benim olsun. Avucumun içinde olsun. Sana da biraz vereceksem ben vereyim gene. Mesela buna bir çarpıcı örnek vereceğim. 75 yaşında, 85 yaşında bir ihtiyar. Paralar bankada vesairede. Çocuğu gelir, baba işte şu kadar para ver dükkan açacağım. Fakat vermez. Sonra "Ya çocuğuna niye yardım etmiyorsun? Bu paraları ne yapacaksın?" diye sorduğunda e, "Çoluk çocuk için içinse. Ebe mübarek adam." Çocuk istiyor işte bundan... çalışacak. Yok çocuklar için saklıyorum. E çocuğun bu senin. Bu çocuğu Bu işte yani... Dünyayı versek de bir insana, sen ve ben de dahil ama. evet ama... Sadece bir ihtiyar sorunu Tabii değil ki. bu. Tabii ki. Versek de dünyayı... koyacak yerim yok. Sana veriyorum ama benim ha haberin olsun diye veririz. Büyük bir tamah yaşıyoruz. Ama hocam... Neyi vermediyse Allah onun peşinden koşuyoruz. Tamağımızdan dolayı. Evet. Bu da bizi tüketiyor. Ve bugün iş yerlerinin en çok yaşanan Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hastalığı tükenmişlik sendromu. Tükeniyoruz hocam. Buradan baktığınızda bu ekonomik olarak bizim kontrol edemediğimiz hayat olarak baktığımızda insanın kaygısı gerçekten rızka mı yoksa e, bu tamahtama? Her şeye. Her şeye. Yani elinden gelse insan gökyüzündeki bütün oksijeni bir tüpün içine koyar, kendi cebine koyar, yerleştirir. Yani gökyüzündeki oksijen bir gün biter korkusuyla onu da stoklar insan elinden gelsin. Pandemi döneminde hocam kutu kutu makarnalar vardı evlerde. Kutu kutu zeytinyağları, bitkisel yağlar, marketler bomboştu. Hatta bir e, halli kutusunu bile birisi alıp televizyonlarda vermem kimseye diyordu. Bunu da acı bir tecrübe olarak yaşadık. Yani sadece filmlerdeki gibi insanlar aç kalınca birbirini yemiyor. Pandemi döneminde biz bunu işte buna şahit olduk. Onun için insanın bu tamahı yani bitmez, tükenmez hırsı ve korkusu ve cennetten başka beni doyuracak bir yer yok imanı birleşmezse insanı bu korku yer bitirir. Kur'an-ı Kerim'imiz şeytanın insana tehditlerini, kışkırtmalarını anlatırken ne buyuruyor? يَعِدُكُمُ fakra. Sizi hep fakirlikle korkutur Allah buyuruyor. Bu da ikinci gerçek. Üçüncü gerçeğimiz, bu birinci ve ikinci anlattığımız insan realitemiz. Biz Asya'da yaşıyoruz diye mi böyle oldu? İsviçre'de yaşasak böyle olmayacak mıydı? Biz böyle yaratıldık. Evet. Kim yarattı bizi böyle? Rabbimiz Celle Celaluhu. Allahu Teala yani böyle istemiyordu da başka türlü istiyordu da böyle yanlışlıkla mı yaratıldık biz? Haşa. Demek ki bu Allahu Teala'nın hırsımız bir türlü ortalamayı görmeyen gözümüz, şeytanın bizi korkutmasına karşı ürküşümüz, bütün bunlar allah Teala'nın bilerek, murad ederek bünyemize yerleştirdiği yapımız bizim. Gözümüz neyse bu da öyle bizde. Nasıl benim sakalım büyüyor yüzümde, Rabbim böyle yarattı bir erkeği. Aynı şekilde bu mizacımızı, karakterimizi, ürkmemizi de böyle bilerek Allah Teala yarattı. Neden? Neden? Çünkü imtihan etmek istiyor bizi. Bu imtihanı bu genel tabloda da yapıyor. Sofraya oturduğumuz zaman doktorun tavsiye ettiğinden fazla bir yemeği oburlanarak yerken de imtihan ediyor Allah Teala. Yani insan genel olarak ambarlarını dolduruyor. İşte bahsettiğimiz marketlerde boşluk kalmadı diyorsun. Aynı şekilde sofraya oturduğunda da küçük ambar mideyi de böyle dolduruyor insan. Her yemekten sonra daha çok yemeyeceğim doktor uyarmıştı zaten diyor. Ama doyunca bunu söylüyor. Evet. Doyunca söylüyor. Evet. Basiretli insanlar ne yapıyorlar? Doktorun tavsiyesi dışında bir şey yemiyorlar. O da aynı sofraya oturuyor. Biri iradesini kullanıyor. Öbürü doyana kadar iradesini kullanamıyor. Nefes alamaz hale gelince doktor böyle demişti fazla yemeyeyim diyor. İlk koyacak yer yok zaten yemeği. Bu sebeple bu dünyada rızık mücadelemiz Allah'ın planı gereğidir. Bu planda Allah hem bize gidin çalışın. Maişetinizi temin edin. Gökten size rızık atmayacağım ben. Evet. Buyuruyor. Hazreti Ömer ne diyor Medine'de, Mescid-i Nebi'de oturan, çalışmadığını gördüğü delikanlara, yer altın mı bitiriyor? Gökten altın mı düşüyor? Hadi bakayım herkes işine. Ne muhteşem ya! Mescid-i Nebi'den adam kovuyorsun sen ya. Niye? Tembel tembel oturuyor burada diye. Demek ki bir çalışma görevimiz var. Evet. Bu çalışmayı da ortalama ile yapacağız. 24 saat çalışmak yok. Uyku ihtiyacı var. Çoluk çocuk ihtiyacı var ibadeti ihtiyacı var çalışma 8 saat çok güzel dengesi oturdu şimdi 8 saat insanla iyi bir şey oturttu yani 8 saat çalışıyorsun Müslüman 8 saatini de ailesine bedenine ayırıyor gerisinden ibadetini ve diğer sosyal ihtiyaçlarını karşılıyor böyle bir düzen içerisinde sürekli çalışacak insan çalıştığının karşılığını da Allah'tan görecek ve iradesini kullanacak. Hocam işte tam bu noktada Rabbimiz diyor ya ve yarzuquhu min haythu la yahtesib ve men yetevekkel alallahi fehu hasbu kim bana dayanırsa sığınırsa tevekkül ederse ben onu hmm. yeterim buyuruyor. Yeter. Şimdi bugünün de bir ekonomik stresi var. E, ekonomik bunalımları var. E, bu ayet nasıl bir reçete olabilir? Rızık endişesi taşıyan insan için. Şimdi tembel için değil bu ayet ama. Değil. Çalışan için. Evet. Çalışıyorsun, sen üzerine düşeni yapıyorsun, gerisini bana bırak allah Teala buyuruyor. Çalışmayana bırak demiyor. Evet. Çalışmayana Allah'ın böyle bir vaadi yok. Yok öyle. Heh, burada nasıl yetiyor Allahu Teala? Bir, göz tokluğu veriyor sana. Milletin baklava yerken aldığı zevki sen kuru ekmek yerken alıyorsun. işte bak Allah seni yardım etti. Fakir sahip olduğu az olan değil yetinemeyen kimsedir diyebilir miyiz hocam? Diyebiliriz. Bu dediğiniz bakış Evet. Mesela insan var. Işte bugünkü rakamlarla asgari ücrete yakın bir rakam ödüyor. Lokantada çoluk çocuğuyla yemek yiyecek evet. diye. Bir asgari ücret bırakıyorlar geliyorlar oraya. Belki de kredi borcuna girerek çıkıyorlar lokantadan. nitekim tatiller hep kredi kartlarıyla ha, yapılıyor. Güzel. Bir insan da var. O askeri ücretin yüzde biri bile değil. 200 liralık bir sofraya oturuyor. Hanımının yüzüne bakıyor. Hanım ona bakıyor. Yesenize bu yemeği. Yemeği bile unutuyorlar birbirlerine evet. mutlu oldukları için. Birini Allah salmış ona para yetmiyor. Öbürüne eşine baktıkça mutlu olacak. Yani. Fasulye soğudu, yeğinle bunu. Ama o arada ilk kaşıkla beraber evet. bitmiş onların iştahı, tamam doymuşlar yani. Biri neredeyse sıfıra yakın masrafla doyup kalkıyor. Elhamdülillah ne güzel yemek yedik diyor. İçtiği su ona kan oluyor, gıda oluyor. Evet. Öbürü hastan gidiyor hastanelik olacak bir yerde bir çuval para harcıyor. Perişan olup geri geliyor. Yani Allah'ın yardımı deyince, al bir tomar para diye anlarsak bela veriyor aslında Allah o zaman. Evet. Çoluk çocukla mutluluk ortalamasını kattık ya şimdi, Evet. ekmek yetti bize, Niye? ekmek kavgası diyorsun, bir zoladan başkasına razı olmuyorsun ama meyve diyorsun, elmayı beğenmiyorsun, Afrika'dan Ekvator'dan gelmiş meyve istiyorsun. Yani Allah rızka kefil, zenginliğe, şımarıklığa kefil değil. Şımarıklığa kefil değil. değil. Evet. Şımarıklığa kefil değil. Evet. Karnını doyurmaya kefil, seni aç bırakmamaya kefil, Allahü Teala senin huzuruna kefil, mutluluğuna kefil, şımarıklığa kefil değil Allahü Teala. İstemiyor ki onu kefil olsun zaten. Evet hocam bir de şu var ama, şimdi günümüzde çok yaygın, kripto para, bitcoin, bahis gibi yollardan kolay kazanç elde etme var ki buna da Kumarbazlık asırlardır evet, insanda var. var. Bu kumarın modern şekli. Modern var. şekli insanlar artık mantığından çok daha farklı hareket Çünkü, ediyor. Çünkü Enesciğim Dünya Bankası dahil bu sonradan görme, kapitalizme sonradan iştahıyla saldırmış insanla basılı para yetmiyor artık etmiyor. Hazine yetmiyor ya. Yani savaşa girmiş ekonomisi tehlikedeki bir devletin, öyle bir devlet düşün, bütün devletlerde olabilir bu, öyle bir devletin kağıt para basıp enflasyona rağmen ekonomiyi düzeltmeye çalışması gibi insanlık iştahsı, böyle ölesi bir iştahla girdiği için, kapitalizmin sofrasına oturduğu için doymuyor bir türlü. Normal para yetmiyor. İlla borsada oynayacak, iş işte o saydığın yerlerde oynayacak. Allah'tan başka bela istemeye gerek kalmadı çok hakkısınız hocam çok teşekkür ederim ağzınıza Sağ yüreğinize sağlık bugün hayatımızı kuşatan kaygıları geçim derdini kazanma hırsını ve bunun bizi de nasıl yorduğunu konuştuk ama sevgili peygamberimiz çok, çok sade anladım. bir sallallahu aleyhi ve sellem hakikati hatırlatıyor bize eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz sabah aç çıkan akşam da tok dönen Kuşlar gibi rızıklanırdınız buyuruyor. Biz de sizi tevekküle davet ediyoruz. Ama kuşlardaki gibi bir tevekküle. Kanatları çırparak. <laughs> Değil mi hocam? Öyle ağacın dalında beklemek yok. Evet. O zaman kediye yem olursun. Evet. Teşekkür ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.